Evet. Evet sevgili izleyenlerim. Sol baştaki 165, sağdaki de 150 diyor benim hemşerim. Çok güzel hayvanlar.
La sus ya, ne 50'si ya.
Bak ben tabii sen de şu 50 diyeceğim.
Hele o hayvanın yanına bir geçin bağım hele bir.
Hele.
Geçin bağım kardeş.
Geç oraya geç.
Hele geçin bağım oraya, ne istiyorsun?
Geçin bak boyutu görüp geç.
Kapatalım şu işi.
Güneş vurur gözüm.
Besler mi? Tamam 50 50.
Bak bu soyukta bu pazarlık yapıyor.
Alana satan 50.
Yok. Aşağı olmaz.
Ola 49.
54 lira buradan aşağı abi.
La yok ya.
Hadi sus ya işte.
Sen değerli
Abi benim lafımı dinle de oldu verirse al da git daha bırak.
54, 54, 54.
Yok yok senin lafın. Hadi bundan mal alınmaz.
54, 49. Arazda ne var ya? Arazda ne var?
Çok var ama. Bahattin abi aramızda 54,
Arazda çok var ha. Nasıl yetiştireceğiz sizi şimdi biz?
Yok yok çok yok.
54, o 50'den aşmaya
Çok yok öyle.
Çok yok.
çalışır. Arada bir 4-5 lira para var, evet.
4 lira mı var?
Değil 50 değil.
4 lira, 4 lira.
5 milyon var.
Değil lan.
Sen 50 diyeceksin abi.
O nereli?
Sen 50 diyeceksin.
Ne?
Yok.
Hiç taşıyor.
Ne
Sen 50 dersen daha o düşer mi ya?
Ya ben miyatçılık yapıyorum
Sen ne dedin?
O bırak ya.
da.
İbrahim abi. Miyasır yapacaksın da baksana o 50 zaten garanti ki üstüne koyar.
Ne diyeyim?
50 diyeceğim, pazarlık edeceğiz Salim abi.
Nereye üstüne koyursan ya?
Tamam abi. Vallahi hesaplarız.
Haydi ya.
50 diyeceğim, pazarlık edeceğiz. Olmadı Bahattin abi pazarlık.
O siz çok çok uyanık bir pazarlıkçısınız ha.
Ha. Pazarlığımız olmadı ha.
50 diyeceğim üstüne koysun, öyle olmaz.
He.
Bir tutun havaya hele bir ya.
50'ye yapın.
Bir güzel bir tutun hele bir.
50 yapın 50'ye.
Ha.
Yok daha karışmayacağım Bahattin abi.
Hasan abi
Valla 50 yapın.
Karışmayacağım mı?
Ben ne olduğunu ne satacağım
50 olmuyor abi.
Beni
bilmiyorum.
55 dedim 50 olmuyor
dinleme değilsin.
La kardeş sen salla hele buraya bir.
ya.
He?
50 bin lira.
Hele buraya bir hayır ver be ama.
Hasan abi olmuyor 50 bin abi.
Daha uzatma işi. 1000 lira kaybolur. 50 bin lira.
Kurtarır mı ki 50 bin?
Allah hayırlı etsin.
Bak açak
Niye ayıp olsun ki abi?
Allah hayırlı etsin bence de.
gelen açak değil bak.
Yok.
50 bin lira.
Aşmaz. Yok abi.
50 liraya kapatak.
Kurtarmaz 50 bin lira abi.
50 bin lira.
54 bin lira mı?
La git ya.
50 bin lira ya.
Oh.
54 Salim abi ya.
<laughs> Kardeş.
54 lira.
Yok çok olur ya.
Hayvanımız da bu.
Ben sana niye dediysen yanlış iş yapma.
Hayvanımız da bu.
Çok olmaz abi onun.
Ya yok.
Sen ne diyorsun? Sen de 45 demiştin.
Kaç para? Bozkurt.
Ben 45 verdim ya.
50 bin lira ya. Ben
Ama ondan sonra
Yok yok abi, 45'ler isterse 40 versin yani.
sana çok uzatma gerek yok. 50 bin lira bana ortası.
Vermeyle oluyor mu ki Hasan abi? Yok vermezler abi.
50 bin lira bu.
Evet.
tam üstüne düştü ya.
Daha hiç ağzını açma.
Evet sayın seyirciler.
Üstüne düşmüyle değil, ona verilmişi de var.
Üstüne düştü ya. Ya
Müşterisi de vardı sabahleyin. Ne alaka?
Evet, 50'ye bunu kapatamadık.
alaydı.
Allah bu zorlan buna 1000 lira koyup da yapacağız.
Kapatamadık.
1000 lira koyup da.
Kapatamadık.
Ya haklı.
Gel gel nene, ben geldim diye niye gittin? Niye gittin kardeş? Hele gel, hacıyla anlaşılır. Hele bir gelin bu ama. Hele bir gel bu ama bana doğru. Kafayı gözü de nasıl sarmış.
Baba hoş geldin.
Allah razı olsun. Soğuk mu?
Soyuku görürsen de.
Öyle değil mi yani?
Bahattin abi sen neyse neyse.
Allah razı olsun. Ne istedi bu hacı?
Bunlara 75, 150 bin lira çiftini iste.
Çiftine.
He, yani 75 lira teşi.
Şu büyük küçük. Hayır, nasıl çifti derken?
Tanesi 75.
Hangisi olursa.
Çifti 150. Çiftine 150 iste. Hacı ama arkadaşa ver ama bunu.
Çiftine 150.
Hele caba.
Çok yüksek. Rakamlar çok yüksek. Şöyle bir gezelim bakalım ne var ne yok. Şimdi gel bakalım şu kameramın önüne. Şöyle bir hayvanları bir çekelim. Ah, şu güreşi de bir izleyelim. Vay maşallah, vay maşallah. İyi. Kardeş, hayvan pazarını bana bir değerlendir. Şu an bu hayvanları böyle köşeye almışsın. Ben durgun gördüm.
Evet. İyice.
Sen ne düşünüyorsun?
İyice durgun. Çok durgun.
Çok durgun.
Çok durgun.
Şimdi şu hayvanların tek olarak fiyatları neden gidiyor?
110-115 arası.
110-115 arası gidiyor. Ama gördüm ki danaya daha çok rağbet var.
Daha ilerleyen zamana yatırım olduğu için ileri yatırım onlar.
İleri yatırımlar bunlar.
Bunlar kurbana kadar bunların ömrü.
Evet.
Kurban alıcısı da yem pahalı, çok hayvan pahalı. Fazla giremediği için şu an satışlar.
Piyasayı şu an yüksek mi buluyorsun?
Tabii ki et fiyatlarına göre canlı olanlar biraz daha yüksek.
Yüksek.
Et fiyatları dondurulduğu için, dışarıdan ithal et geldiği için kesim olmadı mı?
Heh.
Bu ayaktaki hayvanı da etkiler, satımı durur.
Evet. Sesin de biraz zayıf çıkıyor. Acaba neden? Kahvaltı mı yapmadın?
Borçtan bunları satmam lazım ki gürleşem.
Borçtan.
<laughs> Bunları satmam lazım ki sesim gür çıkar.
<laughs> Sesin gür çıka.
Öyle bir satış yapılacak pazar da yok. Öyle bir satılacak pazar da yok.
Ben rızıkları veren Allah'tır derim.
Ecelinle rızkına kefil, onun için rahatız. Allah-u Teala insanın eceliyle rızkına kefil.
Bitti.
Onun için rahatız, Allah'a şükürler olsun.
Rahatız ha, öyle düşün işte.
Kefil büyük.
Kefil büyük.
Kefil büyük, Allah'a şükürler olsun.
Kefil alemlerin Rabbi. Onun için
Bugün satılmaz, yarın satılır.
yarın satılır.
Hayırlısı olur da.
Herkes rızkını yer.
Evet.
Evet sevgili izleyenlerim.
Şöyle pazarın üst başına geçtik.
Geçen yıl pazara giren hayvan havada giderdi.
Havada giderdi.
Havada gider. Bu sene de hiç kimse bakmıyor.
Bu sene de kimse bakmıyor. Yani bir doğru dürüst bir pazarlık çekemedim.
Kimse bakmıyor. Evet. Yok. Öyle bir aktif pazar yok.
Peki, teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim. BAHATTİN abi kolay gelsin.